Öyle basit bir intihar işi değil bu şef. Kız hamileymiş bir kere.
İyi işte. Evlilik dışı hamilelik. Doğrudan intihar sebebi. Daha neyini kurcalıyorsun? Yaz haberini. Koyalım 3. sayfaya geçelim.
Geçiştirelim mi yani?
Geçiştir kardeşim. Başka işimiz mi yok? Başlarım Didem Büker'inden ya.
Dün gece az kalsın bir daha intihar ediyordu kız. Gözlerimle gördüm.
Çektin mi fotoğrafını?
Hayır.
Nasıl yani? Tek kare bile alamadın mı?
Fırsat olmadı. Zor tuttum zaten. Pencereden atacaktı kız kendini. Son anda tuttum.
Seni can kurtaran diye mi işe aldık Fikret?
Ha yani bıraksaydım ölseydi kız. Hem atlarken çekseydim, hem aşağı inip cesedini çekseydim. Bomba haber olurdu değil mi? Bu mu benden istediğin?
Biraz insaf şef, biraz ya.
Gidin başımdan. Bırakın şu kızın peşini. Doğru dürüst, fotoğraflı, röportajlı haber getirin bana.
Ne olur sıkma canını deme bana.
Demeyeceğim. Şef bırakın peşini dedi ya. Biz üstüne gidelim şu Didem Büker'in, ailesinin. Anlayalım şu kızın hikayesini.
Sonra da adam gibi anlatalım.
Aynen.
Canımsın.
E nereye?
Emniyete. Artık tanıdıklarla görüşürüm.
Ha.